Evet, evet, evet. Efendim. Harika yapıyorsun. Hop, süper. Harikasın. Evet, turuncu gidiyor. Turuncu gidiyor. Ne? Aa, bu da ne?
Ne bay?
Bu da ne?
Ne bay?
Yok. Gelsin mi? Hop, geliyor, geliyor, geliyor. Me, me. Bu bir koyun. Başka hangi? Bir bak. Oo, yine ne var orada?
Alala.
Evet.
Kapatı.
Beni de mi açtı?
Alara böyle yapar mısın?
Açı tutacağım.
Evet, at da gözüksün.
Ödül çocuklarda yapmasını istediğimiz doğru bir davranışın tekrarlanması için çocuğa istediği bir şeyi sunmamızdır. Ne olabilir mesela? Sınıfına geçersen eğer sana bilgisayar alacağım gibi vaatlerde bulunmaktır açıkçası ödül. Ceza ise çocukta yapmasını istemediğimiz bir davranışı söndürmek ya da tekrarlanmaması için karşılığında ya onu istediği bir durumdan mahrum bırakmak ya da ona farklı yapmak istemediği bir şeyi sunmaktır. Nedir mesela? Mahrum bırakmak için odanı toplamadan dışarı çıkamazsın gibi ya da karanlık odaya kapatma, kitleme gibi davranışlar bulunabiliyor. Bunları daha çok çeşitlendirebiliriz. Karanlık odada kitleme. Mesela bir çocuk yazı yazmak istemiyor ya da yanlış bir davranış yaptıysa eğer çocuğa diyor ki bir kağıt veriyor önüne, defalarca bir daha yapmayacağım yazısını yazdırıyor. Ya da tek ayak üstünde bekletebiliyor. Ya da başka bir odaya kilitleyip bütün oyuncaklardan mahrum bırakıp onu orada sadece beklemesini sağlayabiliyorlar. Başka ne olabilir? Telefonu, tableti saklama, kilitleme, dışarı göndermeme ya da en sevdiği arkadaşından mahrum bırakma. Bazı burada çalıştığım kurumda diğer velilerimizden duyduğum mesela okula göndermeme gibi ya da teneffüse çıkartmama, tamamen arkadaşları dışarıda oynarken o sınıfta bekleme gibi birçok bize aslında saçma gelen birçok yöntem kullanıyor ailelerimiz. Hem ödül hem cezadan mı bahsediyoruz? İkisini birden açıklarsam şimdi ödülü sunduğumuzda çocuğa, çocuk doyumsuzluğa ulaşıyor. İlk başta mesela diyelim ki sınıfı geçersen sana bilgisayar alacağım. Tamam, çocuk sınıfını geçti, bilgisayarı aldınız. Peki bunun ikincisi gelecek. Çocuk bir daha sınıfı geçtiğinde o zaman daha da büyüyor istekler. Bu sefer ne yapıyor? Çocuk doyuma ulaştığı sürece bunu artık bir sorumluluk olarak görmüyor. Ya ben sınıfı geçmeliyim demiyor. Tamamen ödüle odaklı gidiyor. Bu sefer hem çocuğun istekleri arttıkça ailenin de ondan beklediği sorumluluğu artıyor. Ve aslında bu tamamen sorumluluk bilincini oluşturmuş olmuyor. Hem çocuk doyumsuzluğa ulaşıyor, tatmin olmuyor artık. Ailenin geliri de belki buna yetmeyecek bir süre sonra. O yüzden ödül çocuklarda sorumluluk bilincini kaybetmesine sebep oluyor. Yani oluşmamasına sebep oluyor. Ceza ise çocuğa şimdi bir davranışı Yaptığında ceza verdiğimizde çocuğun kaygı seviyesi çok yükseliyor. Kapalı, karanlık bir odaya kilitlediğimizde çocuk küçüklükten başlayan bir travma yaşamış oluyor ve ileriki hayatında da ne oluyor? Çocuk bir daha karanlık görmek istemiyor. Karanlıkta uyuyamıyor. Işık açık uyumak isteyebiliyor. Ya da mesela bir arkadaşından onu mahrum bıraktığınızda, oyun oynamaktan mahrum bıraktığınızda çocuk için inanılmaz bir etki küçükken. Neden? Bu da bir travma. Çünkü büyüdüğünde bile hep aklına gelecek. Çocuklar ailelerin yansımasıdır aslında, ayna gibidir. Aslında siz bir çocuğun hayatına etki etmiyorsunuz. İleride o çocuk çocuk olarak kalmayacak, ileride büyüyecek, o da bir anne baba olacak ve aslında diğer nesli de etkilemiş olursunuz. Çünkü çocuk anne ve babasının gördüğünü yapacak. Siz onu karanlık odaya kilitlediğinizde o da çocuğuna aynı yöntemi deneyecek belki de. Bu sefer ne yapacak? Çocuğunuzun çocuğu, sizin torununuz ve ileriki nesillerde de büyük bir travmaya neden olacak. Ve ceza alan çocuklarımızda şiddet eğilimi çok yoğun olduğu gözlemleniyor. Öfke krizlerine, öfke nöbetlerine girebiliyorlar. Kendisine ve dışarıdaki çocuklara zarar verebiliyorlar. Bu sefer de aileler ne diyor? Keşke yapmasaydım. Ya da keşke bunu daha önce yapmasaydım diyebiliyorlar. Keşke demeden önce ilk başta verdiğimiz ödül ve cezayı aslında oranını belirleyebilmemiz gerekiyor. Ödül ve ceza yöntemini aslında tamamen önermiyoruz. Biz onun yerine daha farklı şeyler sunabiliriz. Bir de şimdi beynimizin frontal bölgesi var. Bu frontal bölge ne işe yarıyor? Muhakeme etme, düşünme, ilişkilendirme becerilerimizin gerçekleşmesi için sağlayan bir bölgedir. Şimdi çocuk size itaat ettiği zaman, artık bunu robotlaştırdığı zaman ne yapıyor? O bölge işlevini tamamen kaybediyor. Bu da ne demek oluyor? Çocuğun beyin gelişimi tamamen olumsuz etkileniyor. Bu da tabii ki ilerleyen tüm yaşlarına etki etmiş oluyor. 65, 70, 50, özellikle ergenlik dönemindeki çocukların o öfke nöbetleri kendisine ve dışarıya tamamen zarar verme potansiyeline gelmiş oluyor. Ve suça eğilimli çocuklar yetiştirmiş oluyoruz. Hayatlarının tüm alanlarını tabii ki de etkiliyor. Ödül ve ceza yöntemlerini ilk başta çocuğumuzu küçük yaştan itibaren sorumluluk sahibi olarak yetiştirmeliyiz. Aslında çocuk odasını mı toplayacak? Bunu mu istiyoruz çocuktan? Odasını neden toplaması gerektiğini anlatabilmeliyiz çocuğa. Bu senin sorumluluğun. Küçükken çocukları sorumluluk bilinciyle yetiştirirsek ceza ve ödüle zaten gerek kalmayacak. Çünkü ne yapıyor? Bir süre sonra çıkar ilişkisine dönüyor. Bir süre sonra rüşvete giriyor açıkçası bu. Bunda da sorumluluk bilinci gelişmemiş oluyor ki ilerleyen yaşlarda sorumluluk bilinci gelişmeyen bir çocukta gidip ona evlendiğinde ekmek getirmesini bekleyemezsiniz eve. Ya da çocuğuna kıyafet almasını bekleyemezsiniz. Çünkü sorumluluk sahibi olmuyor. Bunun yerine ne yapacağız? En önemli şey çocuğunuza küçük yaşta dediğim gibi sorumluluk sahibi yetiştirmek. Ayrıca ceza ve ödül olarak değil de şefkat ve aranızdaki bağdır önemli olan. O bağı ne kadar güçlü tutarsanız zaten çocuk sorumluluk bilinciyle her istediğinizi yapacaktır.
Aferin.
Oğlum niye öyle yaptın? Normalde şimdi sen... Oldu mu? Kim gelmiş Miraç? Bak gel. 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 Aa. Aa. Hoş geldin. Hoş geldin keçi.